Bugün sokakta arkadan saldıranlara karşı teknikler göstereceğiz. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt.
Ben Yahya Emin Sarı.
Yine konuşabiliyorsun ona rağmen ha. Adamın ağzında hem dişlik hem kask hem midesinde korumalık var ama konuşabiliyor. Arkadaşlar bugün sokakta arkadan saldıranlara karşı teknikler göstereceğiz. Sokakta arkanızdan saldırırlarsa ne olur, nasıl hamleler yapabilirsiniz? Bunlara dair teknikler göstereceğim ama unutmayın, video izleyerek bu iş olmaz. Ancak sürekli bir şekilde bir spor kulübüne gidip bu teknikleri video şeklinde veyahut da görsel bir şekilde izleyerek bir arkadaşınıza deneyerek bu videodaki hareketleri yapabilirsiniz. Ama uyarıyorum, video izleyerek dövüşçü olunmaz. Şimdi arkadaşlar diyelim ki saldırgan gelip arkadan size dokunacak. Bu dokunmalar genellikle şunun içindir arkadaşlar. Şöyle çevirip sizi vurmak için, daha etkili vurmak için veyahut da ne bileyim böyle çevirip vururlar yani. Bilmiyorum neden böyle çevirip vurduklarını, çünkü buradan da vurabilirler. Şöyle söyleyeyim, biz yavaş yavaş ilerleyelim. Dokunmalar, dokunmadan sonra tekmeyi nasıl arkadan kontrol edebiliriz, gelen tekmeleri işte vesaire, yumruğu nasıl kontrol edebiliriz, bunlara dair gidelim. Şimdi diyelim ki Yahya buradan elini koyacak sırtıma. Hemen beni döndürmesine müsaade etmeden hamle nasıl yapacağım? Dokunuyor mesela diyelim. Evet ve bam. Şimdi olay nasıl? Bakın. Yavaşça yapayım. El burada. Hemen döndürdüm elini. Bam, diz attım ve adamı şuraya vurarak düşürdüm. Aşağıya doğru. Unutmayın, şu bir gerçektir. Bu teknikler yapıla yapıla artık ezber haline geliyor. Ve bu sırta dokunmaya dair, dokunmalara dair bir sürü teknikler var. Mesela dokundu diyelim. Yani vesaire, dokundu diyelim, yine bir sürü o kadar çok şey var ki. Dokundu diyelim. Tuttum ve çevirdim. Yavaş yaptım mesela. Hızlı da çevirebilirim. Mesela tut, dokun, evet. Çevirdim. Veyahut da şu tarafa doğru yapalım bir de. Arkaya çok şey var. Şu sırt hareketi. Yavaşça yapalım. Bak döndüm ve tuttum omzundan çevirdim. Düşürmesem bile tekme de atabilirim buradan. Diz de atabilirim. Ondan sonra eğip kol alabilirim. Kol zaten buraya çekersem iptal olur kol.
Ve saldırgan arkadan tekme atarsa ne gibi kendimizi koruyacağız? Arkamız dönük, zaten dezavantajımız var. Görmüyoruz adamı tam. Şimdi mesela arkadan tekme atıyor. At tekmeyi. Tekmeyi at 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 at. Tekmeyi yesem şöyle böyle olacağım yani. Ki o an dalgın da olsam daha da ileri giderim. Düşme ihtimalim de yüksek. Ki bu tekme böyle geliyor. Sıkıntı. Şimdi diyelim ki yine aynı şekilde tekme atsa, at tekmeyi. Arkadaşlar tekmeyi tuttum bakın. Şu an tekmeyi tuttum. Hızlı at. Tuttum. Döndüm. Hop buradayım. Hop. Adam yerde. İstersen buradan vurabilirim. İstersen bacağını kapabilirim. İstersen bacağını kapıp hem yüzüne vurabilirim. O benim fantazim. Yavaşça göstereyim biraz. Şimdi diyelim ki vuruyor tekmeyi, bakın. Tekmeyi vuruyor, dönüyorum buraya. Ve buradan klasik tekme zaten. Bir daha hızlı ol. Hop döndüm ve güm. Adamı düşürmeyeyim diye sert tutmaya da çalışıyorum. Çünkü Yahya lazım. Kimi oynatacağız videolarda? Kardeşim mi? Evet. Demek istediğim önemli olan şurada bak. Hissedebiliyorsun zaten. At tekmeyi şu. Hızlı ol. Hızlı ol. Hızlı ol. Devam et. Ben bana söylemeden at. Evet, devam et. Evet. Arkadaşlar ben onu tutarım. Tekmeyi değiştir. Diğer tekmeyi at. Evet, ben onu tutarım. At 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 at, hızlı ol. Kaçırdım mesela, at. Tutarım ben onu. Ve ayağını geriye çekemiyor. Şuraya sıkıştırıyorum arkadaşlar. Şurayı tuttuğum için <laughs> ne oluyor pardon. Evet, şey de yapamıyorum. Yani şurayı tuttuğum için arkadaşlar geri de çekemiyor. Canı acıyor. Yani zaten şurayı şöyle bastırsam evet, bir canı acıyor. Evet. O yüzden sizlere tavsiyem şu pozisyondayken elinizi şuraya getiriyoruz sadece ve altı şöyle. Bir daha yavaşça göreyim. Zor olduğu için şu. Şöyle bir de kadraja doğru at, şuraya doğru at. At bir daha. Şu olay arkadaşlar. Zaten bunu tutup döndükten sonra yapabilirsiniz. Veyahut da hiç yorulmanıza da gerek yok. Benim yaptığım çermeyi atmanıza da gerek yok. At bir daha. Attım ve bunu böyle yukarı kaldırıp adamı itersem düşecek zaten. Kadraja çekiyorum. Evet. Ya ya paspası da attım. Bir daha gel. Bir daha yavaşça yapıyorum. Dinleyelim. Ya ya elimi bulamıyor. Böyle böyle yapıyor. Dinleyelim dinleyelim. Şimdi diyelim ki saldırgan arkadan sarılırsa, size zarar vermek için arkanızdan sarılacak. Nasıl gibi önlem yapacağız? Sarıl Yahya. Sarılır böyle, kaldırır, bir şeyler yapar yani. Kaldırır, ondan sonra çevirir, yere düşürmeye falan çalışır. Yani veyahut da sizi böyle tutur, tutar, etkisiz hale getirmeye çalışır. Yani genellikle güvenlikler etkisiz hale getirir. O yüzden böyle tuttukları zaman etkisiz hale hep geleceğinizi zannetmeyin. Kaldırıp sizi yere de vurabilir. O yüzden şöyle tutuyor diyelim mesela. Daha deminki gibi kaldıracak, fırlatmaya çalışacak. Zorla bakın arkadaşlar. Ayağımı buraya getirirsem kaldıramaz.
Bak burada dene dene de kaldırmaya çalış. Kaldırmaya çalış. Evet. Kaldıramaz buraya getirdiğim zaman. Şimdi hızlı bir şekilde yapamıyorum çünkü yapamamamın sebebi güç gerektiren bir şey. Şimdi kaldırmaya çalışıyor. Kaldır, şey, etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Oo! Arkadaşlar ayağım arkasında olduğu için bakın tam anlamamış olabilirsiniz. Ya ya kalkalım. Evet, bir daha bakın. Şu. Ayağım şurada arkadaşlar. Ayağımın oradan dönüyor. Ekseninden de bir daha. Mesela tutuyor, kaldırmaya çalışıyor. Ya devam et. Zorla zorla zorla. Ha. Evet. Döndürüyorum ve elleri de açılıyor. Şimdi bir daha. Ya ya bu zor olduğu için yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Bakın zaten sıkıyor ya. Şu iki kolunuzu şöyle yapın. Yani çünkü kaslar geriye öne doğru gidiyor ve kolu biraz daha gevşiyor. Sıkmaya çalış. Heh, şu an birazcık daha zor oldu mesela. Ayağım burada, ayağım buradaydı normalde. Buraya aldım. Bunun eksenine doğru çeviriyorum. Ve adam yerde. Kadrajda ve bam ve bam ve bam yapabilirsiniz. Veyahut da diyelim ki onu yapamayacaksınız. Yani güç gerektiren bir şey bu daha demin yaptım. Ki yoruldum. Evet. Diyelim yapamayacaksınız bunu. Sıkıyorsunuz buradan bakın. Arkadaşlar yine sıkıyor ama bildiğimiz klasik Türk Yeşilçam filmlerinde olduğu gibi kafanın arkasıyla vurabilirsiniz. Kafanın arkasıyla vurduğunuz adamın kolları gevşeyecektir. İlla ya ya vurayım mı zınk diye çakayım mı ağzının ortasına? Gevşet biraz ha. Diyelim kafanın arkasına vurdum. Gevşeyecektir illaki. Burnuna geliyor çünkü. Vurdum gevşedi, bakın şimdi oluyor. Hop ve güm. Dirsekle vurdum, hop ve güm. Elimin arkasıyla vurdum. Bakın. Tutuyor. Tuttuktan sonra kaslarımla şöyle açmaya çalışıyorum. Açıyorum diyelim biraz. Yap. Sık. Evet. Kafayı vurdum. Esnedi. Esnedikten sonra şuradayım. Ve güm. Dirsek alttan gelir. Ve buradan küt. Elimin arkasıyla vururum. Yine daha deminki pozisyona çeviririm. Evet. Bu olur. O yüzden ana felsefe burada şunu aslında. Şu emniyeti almak. Sıkıştırıyor ya, sıkıştır. Şu emniyeti almak. Çünkü şu emniyette sizi kolay kolay kaldıramayacaktır. O yukarı, siz de aşağı doğru bastırmanız gerekiyor. Ya dene ya, ya yine. Arkadaşlar şu an zor yani. Aşırı zor beni kaldır. Kaldırıp çalış çalış. Çalış bak. Kaldırdı, tekrardan emniyete koydum. Düşmedi ve emniyete koydum. Kaldırabiliyormuş da dene. Evet. Evet, tekrardan emniyete. Şimdi daha değişik bir şey oldu. Ama bayağı beni bir zorladı, yordu. Çünkü bak ama daha demin ki size tekniğim yine öğüt olsun. Anlaşmanız, anlamanız için bakın. Daha demin beni kaldırdı, kaldır. Kaldırdı ama bırak düşürmeme izin vermedim. Aş- aşağı bastırdım kendimi ve ayağımı yine emniyete koydum. Ki işin tuhafı, çok tuhafı var. Mesela buraya basınç uyguladığı için Bir sürü şey olabiliyor yani. Teknik içerisinden teknik çıkabiliyor. Ve arkadan saldırmalara karşı bir önlem daha, uyarı daha. Daha önce bunu videolarımda göstermiştim ama herkeste işe yarayan bir teknik değil. Bunu gösterelim. Yahya, şu meşhur kilitlerden birini alsana benim. Şu. Arkadaşlar bundan çıkmaya çalışmayın kolay kolay. Yani bundan da çıkış yöntemleri var ama yani çoğu zaman yüzde doksan dokuz başarı veren bir kilit. Sık Yahya. <coughs> Allah belanı vermesin. Benle sıkıntın ne? Tamam yere vurduk da. <coughs> Öldürecek beni şerefsiz. <coughs> Evet. Demek istediğim şu sıkıştığı zaman, Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Şu sıkıştığı zaman, şu sıkıştığı zaman arkadaşlar çoğu zaman çıkılmaz bir hale geliyor. O yüzden böyle şeylerden hemen böyle vurun bırakın yani, bıraksın, öldürmeyecek herhalde seni. O kadar da değil. Şu kilit çok zor. Yani çıkış çok zor. Yani o yüzden bunu göstermeyeceğim. Daha önce bir videomda göstermiştim ama şimdi Yahya benden az kilo, yani altmış kilo, ben seksen kiloyum. Ondan zaten bir zahmet çıkayım. Yani çıkarım Allah'ın izniyle. Ama şimdi sokaktaki saldırganlar hep altmış kilo değil ki. Güçlü bir adam sizi öyle tutarsa direnmeyin. Bırakın yani, o da sizi bırakır illaki. Ama direndikçe o daha çok sıkacak. Sizin daha çok fazla nefesiniz kesilecek ve buradaki boğazınızdaki kemikler hasar görecek. Hiç gerek yok. Bu çıkılmayacak kilitlerden biri belki de. O yüzden bunu bazen Wing Chuncu'lara deniyorum. Yani Wing Chuncu'lar geliyor burada. Aramızda bir müsabaka yapıyoruz bazen ufak tefek. Bu kilide geldiğim zaman, onları kaptığım zaman çıkamıyorlar yani. Bu kilit bir, yerdeki kilit iki. Onlar uğraşmayın yani. Bırakın. Pes edin yani. Ölme, ölmeyin sonuçta. Veyahut da hasar alırsınız. O yüzden hiç uğraşmayın, çabalamayın. Öyle söyleyeyim size. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda sizlere detaylı bir şekilde teknikler gösterip yardımcı olmaya çalıştık. Daha detaylı videolar ve daha detaylı içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun kardeşlerim.